Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle davet sofralarının yıldızı olacak, yedikçe yiyeceğiniz nar gibi kızaran tuzda iç pilavlı tavuk tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tavuğumuzun sosu için bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı salça, yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Bademlerimizin kolay soyulması için bir çay bardağı bademin üzerine sıcak su ekleyip on beş dakika dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz bademlerin kabuklarını güzelce soyuyoruz. Tenceremize iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı alıp tereyağını iyice eritiyoruz. Eriyen tereyağının üzerine ayıkladığımız bademleri ekleyip hafif kavuruyoruz. Hafif kavrulan bademlerin üzerine iki yemek kaşığı çam fıstığı ekleyip tekrar beraber kavuruyoruz. Kavrulan badem ve çam fıstıklarının üzerine iki su bardağı pirinç ekliyoruz. Pirinçlerimizi hafif karıştırıp üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki buçuk yemek kaşığı kuş üzümü ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Pilavımızın üzerine iki su bardağı sıcak su ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Pilavımızı tekrar pişireceğimiz için fazla su eklemiyoruz. Tavuğumuzun daha iyi pişmesi için bıçak yardımıyla kesikler atıyoruz. Hazırladığımız sosu tavuğun her yerine sürüyoruz. Tavuğumuzun iç kısmına hazırladığımız pilavı ekliyoruz. Pilavı eklerken bastırarak doldurmuyoruz ki pilavımız lapa olmasın. Daha sonra tekrar sosumuzu sürmeye devam ediyoruz.
Pilavımızın dağılmaması için tavuğun but kısımlarından tavuğu bağlıyoruz. Tavuğumuzun tuzu için üç kilogramlık salamuralık tuz için üç adet yumurta beyazı hazırlıyoruz. Geniş bir kaba alıp iyice yoğuruyoruz. Tuzu çok iyi yoğurmamız gerekiyor bu aşamada. Tuzun kıvamı kireç şeklinde olmalı. Fırın tepsimize yağlı kağıt ekledikten sonra tavuk boyutunda tuzdan bir zemin hazırlıyoruz. Tavuğumuzu üzerine ekleyip üzerini hava almayacak, boşluk kalmayacak şekilde her tarafını kapatıyoruz. Etrafını iyice kapattığımız tavuğu fırına gönderiyoruz. İçinden çıkardığımız pilavın üzerine tekrar bir buçuk su bardağı sıcak su ekleyip pilavımızı pişiriyoruz. Pişen pilavımızı hafif karıştırıp üzerine havlu kağıt örtüp dinlenmeye bırakıyoruz. Tavuğumuzu önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında iki saat pişmeye bırakıyoruz. Tavuğumuz pişti. Şimdi üzerindeki tuzları kırıyoruz. Tuzu kırarken dikkat etmekte fayda var çünkü tuz pişerken çok sertleşti. Evet, tavuğumuzun üzerindeki tuzları çıkardık. Fırça yardımıyla üzerindeki tuzları alıyoruz. Sunum tabağımıza pilavımızı ve tavuğumuzu ekliyoruz. Rengi, görüntüsü muhteşem. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.